Serdar sana bir...
Abi iyi misin bugün?
İyiyim çok şükür. İbrahim arıyor, okey'e çağırıyor. Gidelim mi?
Ay yok abi ya. Bit hani güzel, çok güzel İbrahim abiyle oturup sohbet etmek ama oyun abi ben biliyorsun başlayınca bitmiyor abi.
Sertaç Ortaç. Neydi benim şarkım Bursa'da söyledin ya.
Ay dur unuttum. Ama ha bir nasıl ayağa kalktın ya?
Bilsem ki, bilsem ki.
Bir şey oturdun oturdun bilsem ki'ye kadar.
<laughs> Yok.
Yok bugün.
Hey.
Mehmet
Hey, baba.
ya saçmalama ya. Ne takıldı kafana abi?
Yok be, çok seviyorum ya bu şarkıyı ondan.
Abi eski günleri hatırlama abi lütfen Mehmet ya. Yalvarıyorum abi ya. Abi bak abi ben babamı kaybettim.
Boş ver.
A- Arkasından kardeşimi kaybettim. Sonra ayağım felç oldu. Bak hala ayaktayız abi, yapma şunu. Ne
Allah bize moral versin, sağlık versin inşallah.
ne takıldı şu an kafana abi, onu söyle. Şu an şu an.
Yok be, o an geldi aklıma.
Ne güzel kalktın ayağa, bilsem ki bir daha diye bağırdın. Ne güzel deşarj oldun abi ya. Yaşıyoruz hala abi. Memo yaşıyoruz hala, yapma baba ya.
Hadi güller gelsin o zaman. Güller.
Evet abi sen busun ya. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Utanmam yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım.